Arkadaşlar, biz oyun alanına geldik. Raşit oyun alanında. Ne yapıyorsun Raşit?
Ben
Raşit vinç yapmış. Vinç mi yaptın Raşit?
Vinç yaptım ben. Çalışıyor. Bip bip.
Bip bip.
Bip bip bip.
Siz de oyun alanına gelin çocuklar. Raşit oyun alanında renk renk legoları birleştirip vinç yaptı. Raşit, hangi renkleri kullandın vinçinde?
Kırmızı, yeşil, mor, yeşil, mor.
Sarı, turuncu, kırmızı, pembe. Bir de mavi koy bence. Mavi hiç yok.
Mavi mi?
Hı hı. Mavi de koy.
Ay, bu çok güzel çıkmış.
Yeşil de koy. Nazlı Berra da geldi. Sen ne yapacaksın? Hadi bakalım. Neler yapacaksın? Raşit vinçiyle biraz oynasın bakalım. Aa. Biraz da file binelim mi Raşit? Fil ve ata. Nazlı Berra gelin hadi bak. Burada at gördüm ben. Fil gördüm. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi bak. Gel. Fil, evet. Hadi bin bakalım file.
Raşit. Ne yapıyorsun? Raşit legolarla oynamaya devam ediyor.
Ben bir vinç yapıyorum. Vincin ustası.
Üst kısımlarını mı yapıyorsun? Aferin sana.
Bak bu. Buraya.
Nazlı Berra, sen de mi oturmak istiyorsun? Gel bakalım. Gel. Nazlı Berra'ya da sandalye çekelim. Gel, gel anneciğim. Aa, burada sandalye varmış zaten. Ama çıkmıyor.